Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un yeni çıkarmış olduğu Seri 8 kurutma makinesinde ağır bakım işlemi nasıl yaptırılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz bu makinede iki tane bakım yaptırtabiliyorsunuz. Biri kolay bakım, ekranda care yazısı çıkınca yaptırılıyor. Bir de kendi isteğiniz doğrultusunda ağır bakımını yaptırtabiliyorsunuz. Bunun için öncelikle cihazı açıyorum. Daha sonra ayarlara basıyorum. Yine 5. LED'imizi seçeceğiz. Ekranda özür dilerim 5'i seçeceğiz. Ekranda CP1 yazdı. Bunu CP2 yapıyoruz. Ardından başla basıyorum. Ve 3 saat 10 dakikalık ağır bakım işlemi başlamış oluyor. Bu işlemde makinenin özellikle self clean kondenser bölümünü ve içini komple temizlemiş oluyor. Bunu da belirli periyotlarda yaptırmanızı tavsiye ederim. Tekrar gösteriyorum. Cihazı kapattım. Cihazı tekrar açıyorum. Yoğuşma suyu haznesinde mutlaka 1,5 litre kadar su olması gerekiyor. Ayarlara girdim. 5. programı seçtim. CP2 yaptım. Ve ardından da başta bastım. Bu şekilde ağır bakım işlemi başlamış oluyor. Makine için herhangi bir şekilde çamaşır olmaması lazım. Ve mutlaka bu yoğuşma kabının içinde de 1,5 litre kadar civarında su olması gerekiyor. Bu işlemin tamamlanması için sürenin bitmesini beklemeniz lazım. Yani bu 3 saat 19 dakika tamamıyla bitince, ekranda end yazınca işlem tamamlanmış olacaktır. Umarım siz de evde bunu uygulayıp başarılı olursunuz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.